Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili yaylar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım niyetinizde neler göreceğiz, hep beraber izleyip görelim. Neyse haliniz çıksın falınız derken fincanınızda şöyle niyetinizi açtım. Hadi bakalım tüm güzellikler sizlerle olsun demek istiyorum ve şöyle videolarımıza başlayalım isterseniz. Oo, çok net şeyler. Dostlar gördünüz mü? Bakın, bakın söylememe gerek yok. Anka kuşunu gördünüz mü arkadaşlar? O kadar güzel çıkmış ki kanatlarını nasıl açmış fark ettiniz mi? Hemen onun yorumunu yapayım sizlere. Bakın bu kadar net çıkar gerçekten. Yanında bir sinek kuşu var. Bakın gördünüz mü sinek kuşu? Nereden anlıyoruz? Gagasından anlıyoruz. İğne gibi gagası var. Biz ona sinek kuşu diyoruz sevgili dostlar. Sinek kuşu, bakın önüne de zaten bir çiçek gelmiş. Onlar çiçekten toplarlar böyle yiyeceklerini falan. Ve sinek kuşu sevgili dostlar genelde Mısır mitolojisinde Kleopatra'nın en sevdiği kuşlardan biri. Ve bunun tasvirini şöyle yapmış. Niye anlatıyorum? Çünkü bilelim böyle şeyleri. Niye, ne demiş bunun tasvirini? Cennetin kuşu olarak adlandırmış. Ya da arkadaşlar mutluluk ve sevincin kuşu. O yüzden bakın anka kuşu geldi. Küllerimizden yeniden doğduk. Ateşin kuşudur kendisi. Aynı zamanda tekrar yeniden bir doğum sürecinin hayatınıza mucizeleri çeken konuların var olduğunu gösterir. Hayatımıza mucizeleri çektik. Hayatımıza bir dönüşüm sağladık. Küllerimizden yeniden doğduk derken biz mutluluğa adım attık. Sevinci adım attık. Cennetin kapısına adım attık. Mecazi anlamda söylüyorum. O kadar güzel çıkmış ki tasviri harika bir şekilde sevgili dostlar. Açar açmaz çok güzel bir enerji bizlere gösterdi. Sanki Türkiye haritası var burada arkadaşlar. Benzer, yakın bir şekilde. Belki devlet işleriyle alakalı ilgilendiğiniz bazı konular olabilir Türkiye'de. Ya da Türkiye'ye gelmek istiyorsunuz, gurbetçisinizdir, ülkenizi özlemişsinizdir. Bu gibi durumlarda olabilir. Bir özlem duyduğunuz konularda mevcut olabilir diyor burada. Aynı zamanda arkadaşlar biriyle yakın ilişki ve ayakları böyle sonsuzluk işareti olmuş resmen. Erkek olanın ayakları sonsuzluk işareti olmuş. Şimdi beni izleyen sevgili yay burcu erkeğiyseniz birine karşı sonsuz bir enerji hissediyor olabilirsiniz. Sonsuz bir his hissediyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kadın çünkü.
Beni izleyen yay burcu kadınıysanız bir erkeğin size karşı sonsuz bir enerji içerisinde olduğunu gösterir. Sonsuz bir ilişki, sonsuz bir enerji, sizinle alakalı sonsuz bir hoşlantı içerisinde de olabilir. Şimdi bunlar evlat olabilir. Aile bireylerinden birisi olabilir, eş olabilir ya da partner kısmını kabul ettiğiniz bir kişi de olabilir arkadaşlar. Burada bir oturma grubunu sağa sola çekip duruyorsunuz. Çekyat, koltuk ne derseniz. Onu böyle bir değişim yapmaya çalışıyorsunuz. Haneniz içerisinde belki de enerjinizi değiştirmek için ufak çaplı böyle değişiklikler yapabilirsiniz sevgili dostlar. Ya da belki hani oturma grubu almak istiyorsunuzdur. Bunu gösterir. Bir de üçüncü bir anlamı da arkadaşlar şöyledir. Rahat olmadığınız, rahat hissetmediğiniz konumu daha konforlu haline getirmeye çalışabilirsiniz. Bazı olaylar sizi rahatsız eder ve bu olayları değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Bazı durumlar sizi rahatsız eder, o durumları değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Daha konforlu, daha yaşanılabilecek bir hale getirebilmeyi bizlere gösterir aslına bakarsanız. Ve ben burada bir kadeh görüyorum arkadaşlar. Şarap kadehi görüyorum. Şarap kadehi duyguları bizlere gösterir. Duygusal formları, duyguları, duygularınız dolup taşmış sevgili dostlar. Ve burada diyorsunuz ki bardağınızın içinde iki tane çöp var. Duygularınızı karıştırmış iki kişi olmuş ve bu duyguları şöyle ki sizi çok büyük rahatsız edecek pozisyonda olmuş. Duygularınızda karmaşıklıklar yaratmış. Duygularınızı belki de yerle bir etmiş. Artık hani o konuları siz daha iyi bilirsiniz. O yüzden burada bir bardak değişimi yapmanız lazım. Artık bir duygu değişikliği yapmanız lazım sevgili yay burçları, yükselen yaylar. Ve burada arkadaşlar başınızda bir kavuk geçirdiğinizi görüyorum. Şimdi kavuğun olması bizlere mertebenin değişikliğini gösterir. Çalıştığınız formdaki o bürodaki konumunuz belki de değişebilir, yükselebilirsiniz. Daha farklı bir büroda, daha farklı bir alanda çalışma hayatını sürdürebilirsiniz. İnsanların gözündeki mertebenizde değişiklikler olabilir. Daha dün selam vermeyen bugün selam vermeye başlar. Bu gibi durumlarda olabilir. Gerçekten yavaş yavaş yükseldiğiniz ve bir anda değişikliklerin var olduğunu görebileceğiniz durumdasınız. Bir de sevgili yaylar kendinizle alakalı ufak değişimler yapmak istiyorsunuz. Ayna karşısında görüyorum. Belki spora başlama, fiziksel değişiklikler, estetik değişiklikler, işte en ufak saç değişikliği bile olabilir. Bir değişim içerisinde olmak istiyorsunuz. Şu aralar düşünüyorsunuz ama pek icraatte değilsiniz. İlerleyen zamanlarda bunu belki de icraate dökebilirsiniz.
Ve burada Hacivat'la Karagöz görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu ikisinin varoluşu şöyle. Aslına bakarsanız bir şeyi, bir sistemi eleştirmeye çalıştığınızı gösterir. Birilerini eleştiriyor, bir olayı eleştiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve hani şöyle söyleyeyim sizlere, eleştirildiğiniz yerde doğru eleştiri yaptığınız halde karşınızdaki kişi yanlış eleştiri yaptığınızı söyleyebilir ve kendisine hak vermeniz gerektiğini isteyebilir. Birileri haksızken sizden hak talep etmeye çalışabilir. Bu gibi durumlara dikkat edin. Hani bir konuda belki de diretkendir. Ben işte böyle düşünüyorum deyip diretkenlik gösterip bir de size acaba haklı mıyım? Ben, sen de bana hak versene deyip böyle bir sizi zan altında tutabilir arkadaşlar. Aynı zamanda birisi okka burunlu, ağzı böyle nasıl şöyle ağzı şöyle ağzını şu şekilde tutmuş birisi. <laughs> Ay çok komik görünüyor gerçekten. Çok özür diliyorum ama bu hareketi yaptığım için kendimden utandım bir anda. Ya ağzı daha böyle bir çıkık ve sürekli o şekilde yapan birisi. Okka burunlu dediğim biraz böyle biraz kalın bir burun olarak görünüyor. Bu kişi kafanızı karıştırıyor. Niye? Çünkü yaptıklarıyla söyledikleri arasında çok çelişen şey var. O yüzden kafanızı çok karıştırıyor bu kişi. Arkadaşlar burada isminde veya soy isminizde Adana'nın A'sı varsa burada dostlar bir ejderha gibisiniz. Ejderha çok güzeldir. Gücü tasvir eder. Ejderha herkesin taklit edebileceği bir şey değildir. Saygı duyulan bir durumdur. Çünkü Asya kültüründe çok önemli bir pozisyona sahip olmuş bir yaratık olduğu için, bir karakter olduğu için. O yüzden burada gerçekten bir ejderha gibisiniz, güçlüsünüz ve istemediğiniz her bir şeyi yakıp kavurabilirsiniz sevgili dostum. Ve burada arkadaşlar birisi size bir çiçek uzatıyor ama siz arkanızı dönmüşsünüz, hiç ilgilenmiyorsunuz. İşte bu da demek ki hani birisi affedilmeyi beklerken siz artık o durumu, o kapıyı kapatmışsınız. Yani sürekli aynı şeyleri yapıyorsun, sürekli her bir şey yapıp sonra özür diliyorsun ya da yaptığın şey beni çok mutsuz etti ve ben seni affetmek istemiyorum dediğiniz bir kişi olabilir bu kişi. Arkadaşlar böyle nasıl desem sizlere, bir ağacın köküne balta vuruyorsunuz. Ağaç zaten kesik, sadece kök kalmış. Ama köke balta vuruyorsunuz arkadaşlar. İşte bunun da olması bir şeyi tamamıyla kökten halletmeyi, işleri kökten halletmeye çalışıyor olabilirsiniz. Hani ilerleyen zamanlarda türemesin, başımı belaya sokmasın ya da başımı sıkıntıya sokmasın dediğiniz yerde işte onu kökten halletmeye çalışacağınız bir olay olabilir.
Aile konularıyla alakalı belki de aileyle aranızı tamamen, o ilişkinizi tamamen kesmek istiyor olabilirsiniz. Allah kimseye böyle bir şey vermesin. Herkesin hayatında evet zor anlar var ama aile bir başkadır diye düşünüyorum. Bilemiyorum ama bu olabilir. Belki boşanma durumlarınız vardır. Bunlarla alakalı tamamen ilişkiyi kesmek istiyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarda elbette ki olabilir. Biriyle buluşma yaşayabilirsiniz. Sevmediğiniz bir kişiyle aynı ortamda bulunabilirsiniz sevgili yaylar. Ama bu durumda hani kişiye şöyle bir onu umursamadığınızı göstereceksiniz. Esip gürleyeceksiniz. Yani ortalığı bir kavuracaksınız. Bir sıkıntı yok. Siz hiçbir şey söylemeden karşı tarafı bayağı bir böyle yerle bir edeceksiniz. Ve şöyle bir de tabağımıza bakalım isterseniz. Ve bu arada kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili yaylar. Sizlerden sadece desteklerinizi bekliyorum ve destekleriniz benim için çok kıymetli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenmek, yorum yapmak, takip etmek tabii ki ücretsizdir. Bunlar benim için çok değerli ve kıymetli. Sizler de öyle tabii ki. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve şöyle sizlere de tabağımı göstermek istiyorum. Göstereyim. Hadi bakalım yorumlarımızı da yapalım. Şimdi boylu boyunca dışarıda yatan bir kişiyi gördünüz mü? Dışarıdan bir insanın vefat haberini alabilirsiniz. Belki uzak akrabalık, belki tanıdık birisidir. Böyle olabilir. Yani iyi şeylerin yanında tabii ki kötü olaylar da mevcut olabiliyor arkadaşlar. Ve bir de sevgili dostum burada saçlarını böyle toplayıp topuz haline getirmişsin. Bir şeye bir hazırlık yapmak. Şimdi kadın olun erkek olun fark etmiyor. Ben sadece sembolleri yorumlamaya çalışıyorum. Bazı konularda bir derlenip toparlanmaya ihtiyacının olduğunu ve bir de bir hazırlık içerisinde olduğunu gösterir burada. Bir hazırlık yapabilirsin. Bu hazırlıkta böyle pataküte her şeyi yani hızlı hızlı halledebileceğin bir hazırlık olabilir. Seni bir anda hareket ettirecek bir durum olabilir. Bunu gösteriyor. Ve şöyle söyleyeyim, eline hediyesini alan insanlar böyle kapınıza geliyor. Hayırlı olsuna gelen olabilir, göz aydınlığa gelen olabilir, geçmiş olsuna gelen olabilir. Fark etmez. Burada birileri hanenize gelecek, elleri dolu bir şekilde geliyorlar sevgili dostlar. Ve ayın 22'si sizin için çok önemli günlerden birisi olacaktır sevgili dostum. Ve burada 53 artı 72 yazısı yazılı. Çok ilginç. İlk defa bunu gördüm.
İlk defa böyle bir şey gördüm sevgili dostlar. Şimdi burada artı bizlere pozitifliği gösterir. Şimdi burada numerolojiye göre biz bu sayıları tek tek yorumlamamız lazım. Şimdi 5 rakamı genelde evlat ilişkileriyle alakalı konularda evladınızın size karşı bazı durumlarını gösterir. Size karşı sorumluluklarını yerine getirmemiş olabilir. Size bazı şeylerinizi eleştiriyor ya da bazı konularda çok dobra konuşmasından dolayı biraz böyle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Fakat bu durumu pozitifliğe çevireceksiniz sevgili yaylar. 7 rakamı evlilikleri gösterir bizlere. Evlilik konularıyla alakalı iki kişi baş başa veriyorsunuz. Yani eşiniz ve siz baş başa veriyorsunuz. Ve burada evlatlarla alakalı bazı kararlar ortaya çıkaracaksınız. Evlat ilişkileri çok önemli. Onlarla alakalı konuları belki düşünüp bir şeyler yapacaksınız. Bu gibi durumlarda olabilir tabii ki. Ve aynı zamanda arkadaşlar ben burada bir çekirge görüyorum. Çekirge ne demek? Sıçrayış demektir. Ani sıçrayışlar yapabilirsiniz. Duygusal sıçrayışlar olabilir. İş ilişkileriyle alakalı sıçramalar olabilir. Bulunduğunuz konumda bir anda yükselmeler yaşayabilirsiniz. Bakın sabahtan beri bunu söylüyor. Elinize de meşale almışsınız. Başarı ilişkileriniz çok güzel arkadaşlar. Her potansiyelde başarılar çok güzel bir şekilde çıktığını gösteriyor bizlere. Ve arkadaşlar böyle yere eğilmişsiniz. Sanki şınav çekiyorsunuz. Ve burada yeteneklerle alakalı kendinizi geliştirmeye başlayacağınız bir dönemdesiniz. Yeteneklerinizi ortaya çıkarabilir, onları biraz daha geliştirebilirsiniz. Şimdi ses yeteneğiniz vardır, onu geliştireceksinizdir. Ya da işte resim yeteneğiniz vardır, onu geliştireceksiniz. Burada bir gelişimden, yeteneklerle alakalı bir gelişim söz konusu olacaktır. Belki de yemek, Yay burcunun eli çok lezzetlidir, onu da söyleyeyim de. İnanılmaz bir lezzet vardır ellerinde, her şeyi bilirler vallahi. Ve şöyle kartlarla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere neyi söyleyecek. Onun da yorumunu yapayım isterseniz. Ve şöyle başlayalım. Gerçek benliğinizi tanıyacak, dünyaya gerçekte kim olduğunuzu göstereceksiniz. Sabahtan beri söylüyoruz. Aynı şekilde tarot kartlarında da çıkıyor. Gördünüz mü? Bu özgürlüğünüzün sizin için ilk adımları olacak zaten. Özgürlüğüne düşkün sevgili yaylar demek ki hayatında da özgürlüğe güzel adımlar atacak. Şimdi durma, biraz daha devam etmen lazım. Çünkü azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldiğini de bilmen lazım sevgili yay. Ve hayallerine bağlan, hayallerini sıkı tut, yeteneklerini ortaya çıkarmaya çalış ve sen neyi istiyorsan onun hayatına geleceğinde bilmeni istiyorum. Evinizin hikayesi, yani eviniz bir hikaye anlatır sevgili dostlar. Hayatınızın bir temeli gibidir ev.
Evinizin daha fazla huzur, sevgi ve ışık getirmesi için biraz evde arınma işleriyle uğraşın. Meditasyonlar, tütsüler, bilmem neler, bunları yapabilirsiniz. Mesela ben evime hiç böyle değişik değişik şeyler almam. Neydi? İşte değişik değişik bu temizlik ürünleri var ya, tabii çamaşır suyu dışında. Onları almam. Genelde böyle sıvı Arap sabunuyla bir de lavanta yağı alırım. Her şeyi, çamaşırları bile, yani çamaşırları bile sevgili dostlar böyle lavanta yağı damlatarak makineye öyle yıkattırırım. Çünkü lavanta yağının bir enerjisi vardır. Ve iyi gelir bu enerji. Bence siz de bu şekilde yaparsanız daha iyi, hem de sağlıklı arkadaşlar. Yani çeşitli o deterjanlar falan insanları ciğerlerini mahvedebiliyor. Yani o yüzden sizler yani onları kullanabilirsiniz. Yani her şeye lavanta yağı kullanıyorum ve gerçekten insanı çok mutlu ediyor. Bak perdelerime bile <laughs> yani onları kullanıyorum. Mis gibi kokuyor ev. İnanılmaz gibi kokuyor ve o enerjiyi alınca siz fark edeceksiniz nasıl bir enerji dönüşümü olduğunu. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek için mükemmel bir zamandasınız diyor. Yani bu kadar olur. Sabahtan beri neyi anlatıyorsam aynı şekilde bunlar çıkıyor sevgili dostlar. Gerçekten sizler de artık bir enerjiyi dönüştürün. Artık daha farklı formlarda ve yenilenerek hayata farklı bir şekilde başlayarak mutlu olabiliriz. Ve sizler de bunu yapacaksınız sevgili yaylar. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan birisi size bir enerji sunacak sevgili dostlar. Açıldı kartım, o yüzden onu seçemem. Ve şöyle, evet, hadi bakalım. Şöyle şuradan alacağım ya. Bir de şuradan, bir de şöyle üstlerden bir yerden çekelim. Hadi bakalım. Kartlardan bir tanesini seçin. Bakalım size ne gibi bir enerji verecek derken ilk kartımla başlıyorum. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini vermeye başladı. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et. Hayat sana bir memnuniyet getirecektir. O yüzden sen de şükür enerjisiyle başlayabilirsin. Uyanınca elimize ilk telefon alıyoruz. Bırakalım telefonu ya. Uyanınca şöyle bir camı açın. Şöyle bir bakın hayata. Rabbim bugün de uyanabildiğim için şükürler olsun ve <coughs> bugün güzel bir enerjiyi aldım ve ben bu enerjiyi inşallah günüme yansıtıyorum deyin ve o şekilde uyanın bakalım. İkinci kartı seçenler, hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir.
Önemseniyor ve değer görüyorsun. Dedik bir eline çiçeği almış size geliyor demiştik. Hadi bakalım durum ne olacak göreceğiz. Ve üçüncü kartı seçenler içinse başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemeye çalış. Sen kendine sahip çıkmaz ve koruyamazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğren. Zaten yani yay burcu genellikle kendini sever yani. Kendini sevdiği gibi kendiyle ilişkisini de sıkı tutar. Ama siz yine de kendinizi unutmamaya çalışın. Ve sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan yeniden bir sonraki haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.